Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size telefonlara devamlı reklam giriyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Başlayalım. Ayarlara giriyoruz öncelikle. Ayarlardan uygulamalar kısmına geçiş yapıyoruz. Uygulamaları yönet. Bazı telefonlarda ufak tefek farklı girişler olabilir. Birbirine benziyorlar zaten. Uygulamaları yönetten giriyoruz. Şimdi öncelikle gereksiz olan uygulamaları kaldırıyoruz. Oyunlar. Gereksiz olan oyunları da kaldırıyoruz. Özellikle süpürge işaretli olan logolar, yani şu Phone Cleaner, Clean Junk, bu süpürge işaretli olanları ve antivirüs yazan programları kaldırıyoruz. En çok reklamı bunlar çıkartıyor. Bakalım başka var mı? Mesela Snake.io. Hani çok oyunları illaki sürekli kullandığınız varsa onları kaldırmasanız da olur. Ama özellikle ve özellikle şu süpürge işaretli olanları kaldırın. Diyelim Temple Run. Mesela bunu da oynuyorsunuz. Kaldırmanıza gerek yok. Ama şu Trend Clean yazan bir tane daha var. Onu da kaldıralım. Bakalım başka var mı süpürge işaretli olan? Yani antivirüs olan program başka. Tekrar bakıyorum. Diyelim bu oyunu mesela fazla oynamıyorsunuz. Mesela şunu diyelim Worm Zone. Evet, hepsini kaldırdık. Sadece 2 adet oyun bıraktık. O da hani diyelim sürekli oynuyorsanız. Bunları yaptıktan sonra internete bağlandığınızda reklam gelmiyorsa işlem tamamdır. Tekrar reklam gelirse bu sefer de diğer oyunları da kaldırmanız gerekiyor. Bazen diyelim reklam çıktı karşınıza. Şu tuşa basıyorsunuz. Burada iki tane sayfa çıkıyor. Sayfanın üzerinde bazen çıkar bazen çıkmaz. Şu üst tarafta reklamı çıkaran uygulama hangisi ise onun ismi yazar. Bakarsınız hangi isimdeyse tekrardan uygulamalara gelirsiniz. Buradan o uygulamayı kaldırırsınız.
Olay biter. Beni izlediğiniz için teşekkürler.